Kafa yapımıyla devam ediyorum. Ten rengi ip kullanacağım. Yine Nako Pırlanta 102.84. Sarının kodu da 184. Yine açıklamalar kısmında yazarım ama söyleyeyim. Sihirli halka yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 ve 6. Şuradan ipimi sıkıyorum. Şurayı bir keseyim. Burası beni hep rahatsız eder. Şimdi bütün ilmeklerimin içine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Elimizde 12 tane sık iğne olacak. 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Yeni sıraya geçiyorum. Burada bir sık iğne, bir arttır. Bir sık iğne, bir arttır. Bu sırayı hep bu şekilde örüyorum. Bir sık iğne, bir arttırla. Elimde 18 tane sık iğnem olacak.
Bu da bütün düşüncesi.
Evet, bir üst sıraya geçtik. Burada da iki sık iğne, bir arttır yapıyorum. 2 sık iğne, bir arttır. 1 2 sık iğne, bir arttır. Bu sıramda 24 tane sık iğne olacak. Evet. Bu şekilde 9 sık iğne bir arttır sırasına kadar sürekli olarak artıralım. Elimizde 66 tane sık iğnemiz olacak. 9 sık iğne bir artıra kadar sürekli bu şekilde arttıracağız. Dediğim gibi 66 sık iğnemiz olacak. Eğer az gelirse bir sıra daha artırma yapacağız. 10 sık iğne bir arttır. Yeterli gelirse düz bir şekilde öreceğiz.
Evet, 9 sık iğne bir artır yapalım dedim. 10 sık iğne bir artıra kadar artırma yaptım. Elimde 72 tane sık iğnem oldu. Şuradan en başta noktadan toplamda 12 sıra örmüş olduk bu sayede. Şimdi bunun üzerine 18-20 sıra arasında düz bir şekilde 72 sık iğne ile artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Onun sayısını tam olarak vereceğim. 18 ya da 20 sıra arası düşünüyorum. Sonrasında eksiltmelere başlayacağız ve kafamızı bitireceğiz. 20 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Ve gözümü taktım. Tepeden başlayarak 21 ve 22. sıranın arasına taktım. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek bırakıp diğerini de şu şekilde 9.ya takıyorum. Şu şekilde ve arkasını da sabitliyorum. Bu şekilde. Bu sıramda eksiltmelerime başlıyorum. 10 sık iğne, 1 eksilt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu şekilde iki ilmeği birlikte alarak eksiltme yapmış oluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğne ve 1 eksilt. Bu sırayı bu şekilde 10 sık iğne 1 eksiltle bitiriyoruz. Altındaki sırayı 9 sık iğne 1 eksilt, 8 sık iğne 1 eksilt, 3 sık iğne 1 eksilte kadar sürekli olarak eksiltiyoruz. Ve içini eliniz ne zaman rahat doldurursa o kısımda doldurun. Yani 5 sık iğne 1 eksilte olabilir, 6 sık iğne 1 eksilte. Nasıl rahat edersiniz o şekilde doldurun. Ve en son 3 sık iğne 1 eksilte kadar inip ipimizi koparalım. Kafamız bu şekilde bitmiş olacak. Evet, şimdi ben gözünün birinin etrafını gittim. Diğerini birlikte yapalım. İğneme ipimi taktım. Ucuna düğüm attım. Şu aşağıdan çıkıyorum. Ve karşıya batıp bu kez yukarıya çıkıyorum. Çektiriyorum. Bu kez şurada ipim. Karşıya batıyorum.
Evet, şu karşıdan aşağı inelim. Evet, bunu da çektirdim. Şimdi bunu dibine batmamışım. Şu gözün tam dibine batacağız bunu. Şu şekilde buradan yukarıya doluyorum. Şöyle gözün ön kısmına doğru. Buradan tekrar aşağıya çıkacağız. Çok zor oluyor göz olduğu için ama.
Hadi o zaman çorba yapacaksın. Yap hadi.
Evet, bu karşı tarafa çıktım. Şöyle ipimi çekiyorum. Asılıyorum. Tekrar ikinci defa aynı işlemi yapıyorum. Yine aynı yere çıkıyorum.
Nasıl?
Şimdi bu da bunun üzerine. Ve bu işlemi bir kez daha yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, bu işlemi bir kez daha tekrarlayacağız. Şu şekilde. Ve burun kısmına geçeceğiz. Çünkü girmesi zor oluyor biraz. Şimdi buraya üçüncü kez battım ve aşağıdan şu şekilde battığım yerden çıkıyorum. Karşıya batıyorum. Ve burun kısmına çıkalım buradan. Şuradan çıkabilirsek. El yaptı çıktı. Asılttırıyorum burayı. Gözü içine göçertmek için biraz. Şu diğer göz çok kolay olmuştu. Burada burun kısmını yapalım. Şuradan yan tarafa çıkıyorum. Çünkü 4 tane ilmeğe yapacağım bunu. 1, 2, 3 ve 4 yeterli. Ortalı oluyor da zaten. Şöyle birkaç defa üst üste giderek Tekrar şuradan birkaç defa sürekli olarak böyle batarak burnu yapmış olacağız. Evet, şu şekilde. Bir niyeyse bu sefer bir zor oldu. Çok kolay olan her zaman yaptığım şeyler. Bu sefer iğneyi bir türlü geçiremedim. Evet. Şu şekilde bu kadar yeterli. Şimdi şuraya batıp ipimi çıkarıyorum. Şuradan bu yana batayım. Buradan da şöyle karşıya çıkıyorum. Asılttırıyorum. Yan tarafa hemen dibine batıyorum. Orayı da şu şekilde asılttırıyorum ki dudak çukuru oluyor burası. Yeterli. Ve şuradan herhangi bir yerden düğüm atıp bitiriyorum. Şurayı ben hafif silikon sıkıp yapıştıracağım çıkmasın diye. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz.